Miyiz? Evet kaptan, Bursaspor iki birlik bir galibiyetle Bursa'ya dönüyor Kırşehir'den. Öncelikle maç değerlendirmesiyle başlayalım. Nasıl bir maç oldu?
E, tabii zor olacağını biliyorduk. Her maç bizim için zor. E, ama e, bunu kolay çevirebilmek bizim elimizde. İyi mücadele edersek, e, iyi savaşırsak her maç kolay geçer bizim için. Çünkü kaliteli bir ekibiz. Bunu sahada, sahaya da yansıttığımız zaman mücadelemizle, hırsımızla, azmimizle e, her maçtan rahat ayrılacağımızı düşünüyorum. E, maçta da çok şükür ki e, bir golle katkı verdim takımıma. E, bunun için mutluyum.
Hı hı. Çok da şık bir gol attın. Ee, senin klasına yakışır bir gol.
Arada oluyor ya. <laughs> Teşekkür ederim.
Ee, hakikaten hani jeneriklik bir gol oldu.
Çok sağ olun.
O golle ilgili neler söylersin?
İyi oldu. Yani gol goldür benim için. Ee, kötü de olsa, güzel de olsa haneye bir gol yazılıyor. Ve takımımıza puan geliyor, puanlar geliyor. Ee, bunun için çok mutluyum. Tabii ekstra güzel gol olunca daha da mutluyum. Daha da mutlu oluyorum. Ee, inşallah devamı gelir.
İkinci yarının başında bir e, talihsiz bir pozisyon oldu. Birkaç saniye hareketsiz kaldın. Orada herkes bir korktu açıkçası. Ee, ama şu an iyi görünüyorsun.
İyiyim, iyiyim, evet.
Orada ne oldu o pozisyonda?
Ya orada sanırım kafama top geldi. Biraz sertti. Ee, bir an karardı yani her yer.
Hı hı.
Orada bir düştüm. Ama sonra hemen toparladım. Ee, çok şükür ciddi bir şey yoktu ya.
Önümüzdeki hafta Kemerkent Bulvar geliyor. Ee, yine dolu tribünler önünde oynanmasını bekliyoruz.
Evet.
Cumartesi olmasına rağmen. Buradan hem o maçla ilgili hem de taraftarlara bir çağrı olacak.
Taraftarlara zaten bir şey söylemeye gerek yok. Ee, çok büyükler. Ee, çok iyiler. Ee, hep destek veriyorlar bize. Çok teşekkür ederim. Ee, Süper Lig'de, Süper Lig'deki takımlardan daha fazla seyirci ortalamamız var. Ee, bunu da sahada biz onlara istedikleri karşılığı vermek istiyoruz. Ee, önümüzdeki haftada da Bulvarspor maçı var. Hiçbir maç kolay değil. Ee, çünkü gelen rakipler bize karşı daha bir ekstra motive oluyor. Ee, kırk bin taraftarın önünde, kırk beş bin taraftarın önünde hayatlarında kaç defa oynayacaklar. Bu da onlara motive veriyor. Ee, taraftarımdan isteğim, yani bir şey söylememe gerek yok zaten, onlar gerekeni yapacaktır. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben
Başarılar.